Çok güzel bir pırasa dible yapacağım. Genelde Karadeniz'de lahananın diblesi yapılır. Ama ben bunu çok ince kıyım yaptığım için buna da pırasa dible adını verdim. Pırasa sevmeyenler özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Pırasa ile ilgili bütün ön yargılarınızı pırasa dible ortadan kaldıracak. Malzemelerimiz son derece basit. Pırasa, havuç, nane, kuş üzümü. Kuş üzümü hemen hemen her yemekte benim kullandığım olmazsa olmazım, vazgeçilmezim. Çok seviyorum o mayhoş tadını. Et yemeklerine varana kadar birçok yemekte kullanıyorum. Pırasayla da yan yana gelince gerçekten efsane bir lezzet oluyor. Şimdi malzemelerimizi sırasıyla doğramaya, kıymaya başlıyoruz. Önce nedir? Havuçlarımız. Havucumuzu ince ince doğrayacağız. Biraz soteleyeceğiz. Soteledikten sonra pırasamızı yine çok ince kıyım yapacağız. Onu da içine atacağız. Sonra biraz su ilave edip onun zeytinyağıyla birlikte pişmesini sağlayacağız. Ardından nane ve kuş üzümüyle biraz böyle soteleyip yemeğimizi tamamlamış olacağız. Haydi başlayalım. Havuçlarımızı doğradık, tenceremize koyduk. Şimdi onları bir güzel şöyle zeytinyağı alıyoruz. Biraz zeytinyağı ile soteleyeceğiz. 4-5 bağ pırasayla yapıyorum ben yemeğimi. Şu an bu kadar pırasaya 2 tane de havuç kullandım. Pırasaların yeşil kısımlarını, yeşil yapraklarını çok fazla kullanmıyorum. Daha ziyade o soğan gibi olan bölümlerini, daha sıkı olan bölümlerini. Çünkü pişerken çok fazla dağılmasını istemiyorum. En sonunda zaten biraz dağılacak. Doğrayalım. Pırasalarımızı da doğradık. Havucumuz da biraz böyle kızarır gibi oldu. Şimdi pırasalarımızı havucun içine atıyoruz şöyle. Pırasayı koyduktan sonra biraz daha yağlıyorum. Şöyle. Sıcak suyumuz da geldi. Şimdi pırasamız biraz suyunu saldı, yumuşadı. Kavururken, sotelerken yumuşadı. Şimdi buna üstünü biraz geçecek kadar sıcak su koyacağım. Tuzunu ilave edeceğim. Kapağını kapatacağım ve güzelce yumuşayıncaya kadar pişmesini sağlayacağım. Ondan sonra nane ve havuç ilave edeceğiz. Hadi bakalım. Pırasa diblemiz artık suyunu çekti, pişti. Son aşamasına geldi. Tam bu aşamada kuş üzümü ve nanemizi katıyoruz. Onunla da biraz böyle soteleyeceğiz. Sıra nanemizde. Nanemizi de şöyle serpiyoruz. O da bitti. Şimdi bir iki böyle çevireceğiz.
Pırasa diblemiz tamamdır. Yemeğe, afiyetle yemeye hazır. Şimdi bunu bir güzel tabağımıza koyacağız. Biraz soğuttuktan sonra keyifle yiyeceğiz. Aklınızda olsun, zeytinyağlıdır. Her zaman zeytinyağlılar dolapta bir gün bekledikten sonra daha da lezzetlenir. Pırasa dible de aynı şekilde bir gün beklettikten sonra çok daha keyifle yiyeceksiniz. Emin olun. Afiyet olsun.